Ses geliyor mu bilmiyorum. İlk defa tabletin kaydedicisiyle kaydediyorum. Neyse şunu bir sil. Tamam. Dur şunları bir sil. Oynayabiliyor muyum? Kalemi kapat. Tamam. Şimdi oynayabilirim arkadaşlar. Şimdi ben burada bir S M P dünyası gördüm. S M P Skygen karışım. Skygen şuradan giriyorsun. Beyler şimdi size bir şey göstereceğim. S M P'de eşya çaldım, çaktırmayın. Beyler şimdi ben sanki çok kötü oynuyormuş gibi. Pardon, yanlış kaydı durdurdum. Ya, ve bu dur, tabela yapıp oyunda konuşacağım. Tabela yapıp oyunda konuşacağım. Arkadaşlar bugünkü amacım Evet arkadaşlar, bugünkü amacım bu S M P serverını yok etmek olacak. Hatta bugün bu S M P serverını yok bile edebilirim. Ya ban da yiyebilirim. Ki büyük ihtimal ikinci dediğim şey olacak ama. Birader beni niye S M P? Bir dakika. Seslerimi kullanabiliyor muyum? Bana vurdu. Bana vurdu. Dur. İyi kalktım. Netherite giyiyor. Bakıyorum. Birader o Ata Kingo. Gel benimle çabuk. Dedim. Koyun alıp kaçıyorum. Bir kalbim var, bir kalbim var, bir kalbim var. Hasar yememem lazım. Eşyalar düşüyor büyük ihtimalle. S M P'de eşya düşer çünkü. Bana vurmayın beyler. Lobi, lobi, lobi. Lobi. Bu nasıl lobi? V I P alan diyor, V I P alan diyor. Çıkmam lazım. V I P alan diyor beyler. V I P'ye girdik tamam ama çıkmam lazım. Dur. Yanlışlıkla V I P'ye girdim, hiçbir şey yapmadım, beni çıkartın. Yazdım. Tamam, envanter gitmiyor, envanter gitmiyor, envanter gitmiyor. Anasını satayım, ne oluyor lan? Şu an video çekiyorum ve bu sunucuyu videoda yok edeceğim. Edeceğim. Tamam mı? Al bunları, çaldım. Beyler Mustafa gibi içerik üretiyorum şu an. Bir de şunu versem yeterli olacaktır herhalde. Üstüne takma, anlamasınlar, sessiz ol.
Arkadaşlar. Coin ne yapıyorsun anasını satayım? Ban yiyeceksin şimdi, farkında mısın? Konu sessiz konuşun tabi. Admin herhalde bu. Birader benim admin'e yakalamamam. Arkadaşlar ilk önce server'ı yok etmek için milletin evini yakmam lazım. Lobby diyorum. Lan ben V I P alana girdim. Öldür vur kardeşim, vurur. Tamam öldür öldür. Yanlışlıkla girdim, öldürün beni. Öldürün beni yazdım. Onunu satayım coin, ne yaptın? Tamam. Beyler videodayım, server'ı yok edeceğim yazısını bırakıyorum oraya. Şimdi beyler benim bir crafting table yapmam lazım hemen. Hemen şunu üretelim. Beyler şimdi her şeyin başı üretmekten geçer değil mi? Ben şimdi kendime düzgün bir mekan yapmam lazım. Ananı satayım. Geldim envantere. Tüh be. Şurada mızrak vardı ya. Gelmedi. Beyler videolarda bundan sonra nasıl konuşayım? Yani böyle küfürlü mü konuşayım? Kısaltmalı bir şekilde mi? Küfür ederek konuşayım yoksa sadece ananı satayım gibi şeyler mi söyleyeyim yani? Nasıl konuşayım beyler? Çok mu küfürlü konuşayım? Küfürsüz mü konuşayım? Yoksa eski videolarımdaki gibi mi konuşayım? Ona göre. Ona göre konuşacağım. Onu yorumlara yazın. Beyler ilk defa tabletimin kayıt alma şeyiyle yapıyorum. Beyler ışınlamayın anasını satayım. Ben, ben sizle Skygen oynamak istemiyorum. Ben sizle Skygen oynamayacağım kardeşim ben. Şehire gideceğim. Skygen oynamayacağım. Bu ne? Bu bariyer var. Çoğu yerde bariyer var arkadaşlar. Ha orası Skygen'e çıkış alanı. Beyler şimdi benim düzgün bir base yapmam lazım. Arkadaşlar öncelikle adminin güvenini kazanacağım ve O P'yi alacağım. Sonra da millete anlatacağım. Gel benimle koyun ve tabelaya yaz. Koyun yazdı beyler. Join. Bende otomatik kayıtlı vardı, bekleyin görürsünüz. Join. Silinmiş beyler. Tabelaya yazdım. Beyler şimdi burada bir base bulacağım veya base yapacağım. Beyler her şeyin başı öncelikle yapmaktan geçtiği için ben base var, ona gideceğim beyler bir.
Beyler bakın ben şu an bu puan sıralamasını yokum ama neye göre olunduğunu bileyim, birazdan olacağım beyler, bekleyin. O marketteki paraların hepsini çalacağım. Marketi patlatacağım. Tamam tamam. Dal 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 dal. Tamam bro, ben bunu ne? Elmas kürek ceple çök. Çok çok bir işime yaramayacak. Şimdi hemen buradan crafting'inden ne yapıyoruz? Elmas çeviriyoruz biraz. Elmas kılıç yapıyorum birader. Öncelikle bir elmas kazma. Tüh be, elmasım yetmedi diyecektim değil mi? Tahtam yetmedi beyler. Bakın tahtam da yetiyor şu an. Çubuk yapmamız lazım. Tamam. Beyler şimdi ben birazcık arkadaşlar şimdi şunları takacağım. Bir de ne yapıyorduk? Balta yapıyoruz beyler. Bunlar Minecraft'ta zaten önemli bir şeylerdir. Bilmiyorum, bu elmas küreği yapan var ya, neden yapmış hiç bilmiyorum. Elmas kürek bakın. Ciddi diyorum, en saçma şey. Niye bir insan elmas kürek kullanır? Beyler ben buna ne bassam zümrüt basayım da anlamasınlar. Zümrüt yükseltme yapacağım beyler. Ki anlamasınlar. Netherite'dan zümrüte çekiyorum da ne. Şimdi beyler ben bir takayım, göreceksiniz. Halil Baba Piro. Beyler bana artık edit yapabilirsiniz. İşte Skygen'i yok eden Pars. Milletin serverını yok eden Pars Egemen Y T diye editler yapabilirsiniz. O P, O P olsam zaten direkt T N T alıp yok edebilirim. Hatta komutlarla, ama benim amacım o şekilde değil. Mustafa'yı bilen bilir. Mustafa gibi oynayacağım kardeşim. Mustafa'yı bilen bilir beyler. Mustafa'yı bilen bilir. Erdem'ini filan bilen bilir. Onlar gibi oynayacağım. Yani gidip server öyle hileyle filan yok etmeyeceğim. Zaten şu an gücüm de var. Eşyalarıma bakın. Beyler ben bunları nereden aldım? Çaldım. T N T bırakıyorlar lan benim yaptığım. Yoksa benim her, yaptığım her şeyi anladılar mı? Beyler ben şimdi gidip. Beyler ben F beş açısından. Şimdi beyler benim bir
V S kontrollerine geçmem lazım. Benim bildiğim millet V S kontrollerini şöyle yapıyor. Bekleyin. Bu şey burası değil, bunlar varsayılan sıfırda, bu değil. Kumandayı değiştirmek istiyorum beyler ben. Dokunma ha. Kontrol modunu değiştirin. Beyler ben şunu seçeceğim. Bu, bunu bazı P V P'ciler kullanıyor diye biliyorum ama ben kullanmıyorum beyler, yani nasıl diyeyim? Bakın böyle tak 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 vurabiliyorsunuz. Yani bunu ne bileyim P V P'ciler kullanıyor. Bak şununla ok çekiyoruz. Yani ben buna alışmadım. Ama her şeyin bir ilki vardır demişler. Bunu kullanacağız şu an.
Beyler şimdi ilk başta ben elmas setimi yaptım artık. Bunu kırma tamam. Ben şöyle elmas kılıcımı alıp şöyle şöyle vuracağım yerlere beyler. Elmas kılıçla yeri kırabilir miyiz oğlum? Kıramıyoruz. Böyle vura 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 gidiyorum beyler. Şöyle zıplaya zıplaya. Vura vura, zıplaya zıplaya. Böyle gider. Orada ne var? Tabela var. Dur. Oyunun kurallarını anlatıp. Tekliyorum zaten. Çok kolay olacak abi bu. Bu sunucuyu yok etmek çok kolay olacak. Ciddi diyorum beyler. Mustafa'nın Mustafa'nın Erdem'in falan girdiği gibi değil. Ben neden bu video çekiyorum? Çünkü biraz uzundur videom yok. Nasıl nasıl mod yapıldı gelecek onu. Titan T V Man var. T V Man var. Neyse. Bu T V Man'ı biliyorum arkadaşlar ben. Bu ben daha önce konuşmuştuk bunda. Neyse. Bir şimdi benim şurada market vardı. Benim ondan bir çalmam, hırsızlık yapmam lazım. Burada yok arkadaşlar. Tamam, burada eşya yok. Ve şimdi benim eşya ihtiyacım yok ama server'ı yok etmek istiyorsam kaynaklarını yok etmem lazım. T N T lazım. Eğer gidip O P isteyip O P'yi bir şekilde alıp yok etmek kolay beyler. O P için ikna ede ettikten sonra her şey kolay ama benim amacım O P ile değil. Kendi elimle yok etmek. Beyler şimdi burada ne var? Kasa diyor. Oy ananı satayım. Şimdi beyler benim bunları almam lazım mı? Bunları ben bir şöyle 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 alayım. Beyler şimdi benim çakmağım yok. Şu demir kapılı yere gir. Ha, burası marketin giriş yeri. Bu ne? Bu da kasanın devamı beyler. Şimdi benim bunların hepsini alamasam da bazılarını yakmam lazım çünkü. Değil, değil, değil. Onun şimdi benim saldırmam. Arkadaşlar şimdi benim, benim bir oha O P uçuyor. Neyse o operatör zaten. Kanka elmaslarımı al. İşte ki ben mi? Hayır. <laughs> Beyler bu kadar kolay, hayır bu kadar kolay bir ele vermek istemiyorum kendimi. Dur. Kim çaldı? Allah'ıma ben bir şey almadım. Almadım yazdım. Beyler saldırıyorum. S M P server arkadaşlar burası. S M P'de dikkatli olacaksınız. Ölünce kalp gidiyor mu lan? Ölünce kalp gidiyor mu onu bilmiyorum. Bak o olay varsa çok güzel olur. Java'da modları vardı da onların. Coin ayrıldığı benim şu an tekim. Ye şahitleri. Beyler benim acil birinden birini şey yapmam lazım. Çakmak lazım beyler bana buraları ya. Yakıp öldürmek istiyorsan dur.
Çakmak var mı? Yazdım. Bir sigara yakacağım desem veririm lan acaba? Şakasına. Öyle. İçmeyin içtirmeyin. Şakasına söylüyorum bu arada, verir mi diye. Böyle şansımı vermek istedim şakası. Beyler ben şu an bunu tekleyebilirim. Ama hayır, yapmıyorum. Çakmak var mı bana acil lazım. Bana acil lazım beyler. Çakmak var mı bana acil lazım yazdım. on üç dakikadır video kayıt alıyormuşum. Sesim geliyor mu? Çakmak var mı bana acil lazım yazdım. Çakmak var mı bana acil yazıp. Dur bir dur dur dur. Ben şunu şöyle arkadan bir yapıştırayım. Çakmak lazım bana, çakmak ver. Çakmak. Ver çabuk çakmak. Çakmak ver. Beyler o elmasların hepsini yakacağım. Acımayacağım. Ciddi diyorum size. Ben bununla üstüne atlayıp şu an sadece öldürebilirim ama. Acı şu an öldürmek değil, admin üstüme çullanır. Netherite'lılar üstüme çullanır. Bir dakika. Burası S M P değil. Arkamdan vurdu biri. Tamam attı, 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 attı. Teşekkürler. Admin, admin seni seviyorum admin. Beyler ben şu an vazgeçiyorum ama yapmasam mı diyorum ama. Beyler ben şurayı bir yakayım. Şunları kır birader, şunları kır bir. Heh, tamam. Burası S M P değil mi? Ölünce eşyaların gitmesi gerekiyor. Gerekiyor. Ayrıca benim YouTube kanalım var, takip eder misiniz? Video çekiyorum. Beyler bir güven kazanayım. Ha, O P bile alırsam şu an zaten O P'de direkt yok edebilirim. Beyler şöyle varsa bildiğiniz böyle S M P sunucuları işte Mustafa'nın videolarındaki gibi ama bunların Bedrock versiyonları beyler. Mesela sadece kızların oynadı, sadece erkeklerin oynadı. Girip yok edelim beyler. Söyleyin. Ben o S M P sunucusunu girip yok edeyim. Eşyaların gitmesi gerekiyor falan dedim. T M yazdı. Gidiyor mu eşyalar? O P yazsam verecek mi lan? Bir dakika şansımı deneyeceğim. O P. Verirse bu arada ben çok mutlu etmek istemiyorum.
Hayır, admin benim neden nasıl bu kadar hızlıca geliştiğimi sorgulamıyor. Hani o kadar zümrütü nasıl kastığımı sorgulamıyor. Heh beyler tamam, gömelim şunu. Abi kaç T L? Abi kılıç kaç T L? T L ile mi iş yapıyorsunuz anasını satayım, Minecraft'tayız. O P yazdım, verdi mi lan? O kadar da değilmiş. Beyler şimdi ben normalde ekip ekip arkadaşlarımı, Minecraft'taki arkadaşlarımı çağırıp burayı yok edebilirim. Bir dakika lan durdurur. Ben, benim çok güzel bir arkadaşım var. Ama bu saatte aranmaz ya. Kaç bakayım. Beyler bu saatlerde sizin için video çekiyorum. Bu saatte de arkadaşımı aramam zaten. O erken yatıyordur tahminime göre. Yatma saati olmadım. Yani anası.
Ryder. Bilen bilir beyler. O sırada eskiler. O sırada eskiler. Alpdemir Şaks. Daily Odin. Yeniler. Nazgul Rider, Daily Odin ve Pars ve takipçileri. Eski kadro. Daily Odin ve Pa Alpdemir Şaks ve Pars takipçileri. Aga be. Oğlum eski kadroyu özlüyorum ha. Eski Minecraft video kadrosunu. Oğlum oyuna girmiyorlar ki ya. Hiç oyuna girmiyorlar beyler. Şimdi bunu yapma zamanı geldi artık. Üzgünüm. Arkadaşlar benim bunu YouTube kanalım onunu satayım, oyun kastı. Lan. Acıyorum birader, şuradakileri alayım bari. Envanter daldı elimden. Elim şunlar da yok olur zaten. Her eşyalar yok oluyor diyebilirim. Tamam. Fullendim beyler, bir şey kon diyeceğim. Envanter full şey şu an. Ciddi diyorum, envanter full şu an çok iyi. Envanterim şu an çok iyi beyler. Beyler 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 benim gidip bu suçu acil birinin üstüne atmam lazım. Ha, birinin sandığına bırakacağım bu S M P'de. Dükkanı biri kırmış olsun. Ananı satayım, şurayı git. Yıkmam lazım, yanmayacağım yanmayacağım. Kır kır kır. Kır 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 kır. Yakıyorum birader, yakıyorum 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 yakıyorum. Tamam, o da kalsın, abartmayacağım. Tamam çıktık beyler, koşuyoruz şu an. Koş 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 koş. Bu eve koyacağım, bu eve koyacağım, bu eve koyacağım, bu eve koyacağım. Bu ev kimin evi? Bu ev kimin evi? O P bir şey soracağım, bu ev kimin evi?
Okey, bir şey soracağım. Bu ev kimin evi dedim. Çakma kılıcıyla tak tak tak. Lan yenilenme verilmiş oğlum bana bir de. Üstte de gözükmüyor. Yenilenmem var benim şu an. Tam bir tane de var da zaten yenilenme eksim var. O bir şey soracağım, bu kimin evi? Admin bu kimin evi? Beyler admin gelmediğine göre buraya yerleştirmek istemiyorum. Şimdi adminin evi falan çıkar. Çünkü bu kadar güzel bir serverda adminin evi yap admin yapar bence. Beyler ben şu eve gidip yerleştireceğim tüm elmasları. Ya da gördüm gördüm dur şuraya yerleştireyim, şuna yerleştireyim. Serverdan birisini banlatmam lazım. Sandığı yok ki hadi. Elemanın sandığı yok. Elemanın sandığı yok birader. Bu ev kimin evi? Bu ev kimin evi? Bu ev kimin evi? Elemanın sandığı yok beyler. Sandığı yok adamın. Adam server'a girmiş çıkmış. Ciddi diyorum. Veya hazır indirilmiş olabilir mi diyeceğim de böyle hazır indirilmiş harita yok ya. Yani Bedrock'ta yok en azından benim bildiğim kadarıyla. Beyler burada büftek falan var. Burada ne var? Kitap var. Bakacağım işine bir. Tamam kitap. Kitabı şöyle alayım. Abone olun. Diğer sayfaya. Pars Egemen Y T yazıyorum. Diğer sayfa. Video çekiyorum. Bu kitabı bulduysanız özür dilerim. Dilerim yazdım. Tamam. Şimdi bunu böyle bıraktım birader. Tamam. Tak bıraktım. Şimdi şunları şöyle koymaya başlıyorum. Hazır mısınız? Koyduk, tamam. Şimdi bu arkaya mı yukarı mı sandık koyuyorduk? Ne? Tamam, pişmiş pifteğim var en azından. Piftek. Sorgulama. Dediğimi sorgulama. Bu ne birader? Burası adminin evi falan mı? Beyler ben şimdi bir de birini banlatmam lazım. Çünkü serverda birini banlatmam lazım. Bir de hile yapmam lazım. Hileyi de game mode'la yapacağım. Adminlik edeyim. Aa bura adminin evi beyler büyük ihtimal. Anasını niye, niye öldüm? Oy bir kodum. Bir kodum gördünüz mü? Beyler bekleyin, yakında hepinizi bu serverdan soğutacağım. Siz bekleyin sadece. Rahat olun birader, rahat olun. Bekleyin ben şuradan bir atlayayım, öleyim direkt.
Çakmayın canı az ama o az canla da ben icraatımı yapabilirim. Beyler şimdi bakın, bu server'ı yok etmekteki amacım tamamen deneyseldir. Bu videoyu izliyorsanız lütfen bana kızmayın. Demeyin ki abi niye server'ı bozuyorsun? Milletin dünyası işte, millet oynasın. Beyler ben bu dünyayı gördüm. Video içeriğim yoktu. Aklıma Mustafa'nın videosu geldi ve bunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bakın şu şekildeydim. Tam S M P server, ben bunu yok ettim Mustafa. Tam beyler kapıyı kapatayım. Admin bir de sorun var. Admin O O P sorun var yazacağım. O P bir sorun var, gel yardım et. Yazdım. Ve marketi gösteririm. Arkadaşlar ben O P'den çakmak istedim ya. Marketteki ateş sönmüştür çoktan. Marketteki her şeyin çalındığını göstereceğim. Ona bir sorun var ya, yardım et. Oğlum dur dur onları söndürek. Oyundan attılar beyler. Oğlum O P sorun var yazdım. Oyundan attılar lan. Beyler şimdi ben farklı hesabım <laughs> yok. Olsa da yani dünyaya giremem. Arkadaş ekledim. Kendisi gelsin. Try again, geri döndü bebeğim. Arkadaşlar sonuçta istediğimizi yapmış olduk mu? Oyundan atıldığıma göre şu an bu kadar şey benim envanterimde kaldı mı? Eşyaları yaktık mı? Yaktık. S M P server'ı yok ettim beyler. S M P server'ını yok ettim. Beyler şimdi benim bir S S dünyada S S almam lazım. Dünyadan atılmasam dünyada S S alacaktım. Birkaç yere de üzgünüm video çekiyorum diye şey yaptım. Yazı yazdım, anama avradım sövmesinler diye. Beyler şimdi S M P server'ı yok ettimin ekranı şey alma, S S almak için böyle lavlar dökeceğim bir alana yaratıcıda. Kapak fotoğrafı için beyler. Dur beyler. Beyler bu ara videodan bahseden benden bahsetmiş, bakayım ne yaptı? Durun. Bir dakika beyler, ben tabletin bir sesini yükseltiyorum. Şu an tabletin sesini yükseltirim bu edite, bekleyin. Havada. Kufi kafada. Şeker ezer aynada. Dur. Ne?
Ayran gibi leziz, kafası leziz, yürüyorlar saraya saraya.
Şimdi neler yazmış onu okuyacağım. Farklı şeyler okuyacağım. Neler yazmış onları okuyacağım. Neler yazmış. Oğlum şey şey.
Ben bu gezegene inemedim abi, gökyüzü masmavi.
Oğlum bunu nereden buldun lan?
Şimdi tamam, ne yazdığını okuyacağız. Eller havada. Kafada. Kofi kafada, tamam. P V P'de kişileri ezer lavda. Beyler benim bir tane arkadaşım var. Onunla daha önce canlı yayında oynadık. O benden daha iyi P V P atıyor. Bilmiyorum, klavye mouse oynadığı için, Bed Wars oynadığı için herhalde ama ben P V P'mi geliştireceğim beyler. Neyse. Yine ayran gibi tek saraya.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Yine inemedim abi. Oğlum beyler bir şey diyeceğim. Bundan sonra tabletimin video kayıt şeyiyle kayıt alacağım. Zaten Nopamizer'e gerek kalmadı. Benim tabletimin video kaydı da aynı işi yapıyormuş. Beyler bunu nerede atmış? Shorts mu atmış? Yo. Nereye attın oğlum sen bunu? He tamam, Shorts'a. Durun beyler, ben buna yorum atayım. Atamıyorum. Beni kanaldan mı banladı? Neyse dur, şu videosuna yorum atacağım. Editini gördüm. Videoyu. Editini gördüm, videoya çıktın yazacağım. Editini gördüm, videoya çıktım bu arada. Yazdım beyler. Beni mi davet ediyor? Kimleri davet ediyor bakalım. Ben oyunda yokmuşum. Beyler neyse. Şimdi ben videoyu yayınlayacağım. Videoyu kapatıyorum. Ekran fotoğrafı falan alacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Bir S M P server'ı yok etmiş oldum. O elmasları yaktık mı? Envanterimde kaldı mı? Başkasının evine koyduk mu? Koyduk. Beyler ki eğer S M P server'ın bana böyle varsa S M P server isimleri atın. Yani nasıl diyeyim? Gidin işte şey atın yani, varsa bana böyle yapmamı istediğiniz video fikri atın. Bu videoyu ben uzundur video atmıyorum diye atıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani a, mod yapım videosu atacağım. Hatta iki video atacağım arkadaşlar. Bir mod yapım. Minecraft'ta nasıl mod yapılır. İkincisi arkadaşlar nasıl diyeyim, Python'ı tab- tablette veya telefonda, Android'de nasıl yazarsınız? İkisini de göstereceğim. Beyler Python büyük ihtimal çoğunuzun işine yaramayacak arkadaşlar ama isterseniz yapay zekada Python komutu. Neyse beyler ya, ben gelecek videolardan bahsetmeyeyim. Ka- videoyu kapatıyorum. Ben şimdi ekran fotoğrafı almam lazım. Çünkü ekran fotoğrafı almadan video bok gibi oluyor arkadaşlar. Videonun içinde mister Beast gibi de video çekseniz ekran kapa o küçük resim olmayınca çok kötü oluyor. Millet izlemiyor. Beyler benim ismim Beyefendi Bobby olarak gözüküyor burada ama benim karakterim o değil. Bu skin pack'te bir sıkıntı mı var? Neyse. Video kapatıyorum beyler. Bay bay. Yeni skin pack yapmayı düşünüyorum. Barola skin pack. Barola pack iki yapmayı düşünüyorum. Hatta Barola pack değil, ortaya karışık bir skin pack yapacağım. Neyse videoyu kapatıyorum. Hadi yirmi dokuz dakika olmuş. Buraları biraz hızlandırırım. Çok saçmaladım. Hadi görüşürüz.